Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Battle Brothers oynuyoruz. Battle Brothers'ta en son burada kalmıştık. İki tane kontrakt vardı. Herhalde köle keseceğiz. Köylüler ayaklanıyormuş. Aynen. Yani inşallah öyledir. Yarım yamak İngilizcemle baktım da. 12 kişiler. Haydutlar herhalde köylüleri esir almış ve kullanıyorlar. Aynen. 12 tane haydut. Haydut diyebiliriz yani bunlara da. Sen bir şey yapma da geride kal. Bu ekip geride kalıyor. Şey çıkabilir böyle. Siegfried çıksın. Sen de öne geç. Güzel. Güzel kesiyoruz. Sen de şuraya gel. Evet. O Werner. Werner tek yedi arkadaşlar. Of, çok güzel. O okçuya yaklaşan bir güruh var. Şöyle yapıp geliriz şöyle. Tamamdır. Werner'i güvene aldık. Güzel, herkes korkuyor bizden. Ay, ikisini de ıskamazsın. Kaçıyor. Güzel, bizim adam iyi vurdu. Çok güzel, o kaçsın. 12 kişi kestik. Wolfgang bir level atlamış. Bakalım kimler kill almış. Wolfgang 3 kill almış. Diğerleri 1-1-1. Gisbert 2 almış. Bizim Haribert de 3 almış. <laughs> Çok iyi. Güzel. Beleş 540 altın. Güzel, 3200 oldu. O silahı almak için. Yani silah almaya yakınız diyelim. Rally the Troops açabiliyoruz sonunda.
Abi soylu görevi almaya ne kadar kaldı? Az diyelim, yarısına gelmişiz yani. Bekle, daha haptan görevi alalım. Şimdi hemen kargoyu teslim edelim Sans'ta da. Ve üçüncü görevi de tamamlayalım. İki görev daha yapacağız. Sans'ta da gittikten sonra orada görev var mı diye bakarız. Onun görevini yaparız. Sonra Azimşab'a gideriz. Sonra Kabire'ye gitmemiz lazım. Ama böyle güney şehirlerini çok güzel yapmışlar hani. Hepsi şehir. İçinde böyle dolu dolu mekanlar var. 4 mekan var hepsinde. Hepsinde farklı krallık var. Yani öyle. Güzel, 330 altını da aldık. Ne görev var? Wooden Watchtower'ı Secure'la. Gidelim abi. Haydutlardır ya. Aynen. Köpekli haydutlar. Köpeğin kafayı kesmeyeydin iyiydi abi. Abi şu köpeği kessek mi? Yok, kesme, gerek yok. Bizim Werner onunla uğraşsın, o köpekle. Evet. <laughs> Bizim adam bir hepsini almış gibi olabilir. Bir tık. Daha güzel. Hem defanslı expert hem de çok iyi vuruyor. Bunu deyip <laughs> bunu dedikten sonra kaçırması da çok güzel. Güzel, köpeği kesmeyi başardı. Çok güzel. Bizimki iki kişiyi birden kafasını kesti. İki kişinin birden kafasını kesti. Şimdi şunları gidip satalım. Çok güzel malzeme var. Aslında direkt alabiliyoruz herhalde ya o silahı. Ha. Daha parayı almadık. Alayım artık. Ha, güzel. Şimdi şunları satalım. 4000 oldu.
Yapılır. 4400 oldu. Bir görev daha alırız. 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 Şunu da sat ya. Öyle bir de şeye bakalım Temple'a. He, kırılan burnunu. <laughs> Hep de burnu kırılıyor ha. Şimdi Azimşap'a gidiyoruz. Bir görev yapacağız. Azimşap'taydı zaten. Güzel. Azimşap'takini alırız. Baksana 95 gün yetecek altınımız var. Birkaç tane adam alabiliriz. Ama şimdi almayalım. Yok, şimdi alalım. <laughs> Günler evet, 12 kişilik haydut grubu gördüm. Evet, alalım. Şimdi almayalım ama. Güzel, 800 crown. Yani büyük ihtimalle serpentler dedim. Serpentler. Orada zırhları tamir edemedik. Zaten tek kişinin zırhı var. Onu tamir edemedik. 4 tane serpent geliyor. Oo. Ben oraya gelmez diye düşündüm. Gelemez diye düşündüm daha doğrusu ama geldi. Güzel. Kaçırdık. Bizim Gisbert'i tuttu. O bizim Werner'i tuttu. İşte bu kötü haber. Werner bu arada ölür. Çok güzel. Evet. Normal vursak daha iyi gibiydi. Şöyle yapalım. Kalkan kaldırsa sadece. Helal. Olsun. Öldü. Yapacak bir şey yok. Ben şunu bir tekleyeyim. Güzel vurduk. Gisbert'e vuruyorlar da Gisbert de işlemiyor. Güzel. Bak Gisbert bir kişiyi aldı.
Güzel, Gisbert de işlemiyor. Yaşarsan ne güzel olur. Yaşamadı. Zırhı gitti. Evet. Olsun, 800 altın. Evet. Kötü oldu ya. Olsun. Yeni bir adam alırız. Ona silah veririz. Aynen. Ya zaten biraz hastalığı vardı. Yani %40 <laughs> feşki kötü bir şey. Ya burada iyi zırhlar var. Yemeğe ihtiyacımız var. Açız. Abi yine para bitti ya. Şimdi mi alsak? Oo. Of. <laughs> 15.500 mi? Bir handgun alacaktık ya. 4600 olmuş. Abi zam gelmiş. <laughs> Böyle bir şey olur mu ya? Zam geldi ya. Gidelim daha bari orada görev alalım. Ya böyle bir şey olur mu? Zam gelmiş ya. Bari Dahab'a girelim, gidelim de bir görev falan yapalım. Bizimkiler de az altın alıyor. Aa, Dahab'da gece. Görev yok burada. Sabah belki görev olur. Sabah bekleyelim. Görev yok. Bu sefer şeye gidelim. Kabira'ya gidelim. Aa, yolda belki güzel şeyler buluruz. Ama önce bir adam alalım. 5 kişiyle alamayız büyük ihtimalle. 2400'e 3 level yok. 1600'e 2 level. Jahab. Bunlara gerek yok ya o kadar. Radvan var. Hikayeci gel. Şu yap. Malik the Vessel var. Gel abi, iki tane beleş adam ya. Al.
Güzel, ekip büyüdü. Şunlara baksana, köle gibiler. Aynen. Niye ucuz oldukları belli. Oo, bu bayağı iyi. Ama kaçarken 25 niye defans bu? Os normal bu karakter. Güzel. Sende neler var? Senin kemik kırık ama iyisin, tamam. Sadece 10 daha az canım var. Al şu kılıcı. Al. Sana da alalım bir şeyler. Evet. Şimdi şunları takalım. Değiştireceğiz ama. Bir de şöyle 104'e şunu alalım. Zırhları değiştireceğiz. Yani büyük ihtimalle değiştireceğiz. Ben pek böyle güneyli zırhını sevmiyorum bu arada ya. Kötü duruyor abi. Hadi Kabira'ya gidiyoruz. Belki yolda garip şeyler buluruz. Bunun gibi. Hemen bir save alıp bakalım. Bir şey yokmuş. Burada çok savaş dönmüş. Şuralarda bir şeyler vardır. Oo, biri bize saldırdı. 8 kişiler. Ölüler. Hadi gidip şunları tut. Sen mi tutsan? Sen biraz ileri. Heh, şuraya gidelim direkt. Bizim adamla. Direkt niye aralarına atladım? Çünkü bizim adam çok güçlü. Güzel. Direkt 3 kişinin fokusunu aldı. Siz geride bekliyorsunuz. Siz geridesiniz. Siz geride bekleyin. Şöyle mızrak tut.
O 4 kişi etrafını sardı bizimkinin. Güzel. Tam beklediğim gibi saldırıyorlar. Bizim adamı çiziyorlar biraz. O ölürse herkes ölür. Ne, onu da etrafımızı sarmaya çalışıyorlar. Of. Bir ufak hata yapmış olabiliriz. Ama minik yani. Şey etmeyin. Güzel. İyi kestin. Gel abi tut şunu. Alırız. Tamamdır. Biraz daha tutunsun. Alacağız. Güzel. Birini öldürdük. Şunu bir alalım diyor. Abi %70'de olmaz ama bu. <laughs> Tamam, etrafını sar şunu. Senin 20 zırhın var. Ben niye seni önden yolladım bilmiyorum ama. Devam. Korkan var abi, gözünü seveyim, ne yapıyorsunuz? Bunlardan korkulur mu be? Evet, undead'lerden korkuyor bu arada bizim biraz ekip. <laughs> Ya bunda var evet. Şu yap undead'lerden korkuyormuş. Yanlış kişiye çıktık. Şuna sıkacaktık. Güzel. Bir kişiyi aldık. Onlar bizim etrafı sarmıştı. Şimdi biz onların etrafını sardık. Adam korkuyor. Adam kaçıyor bildiğin. Bu korku öyle bir şeymiş. Okey. Sakin ol diyoruz, olmuyor. <laughs> Tamam. Şöyle yapalım da kaçsın. Hazır falan da gitmiş. Güzel. Radvan. Radvan? 3 kişi öldürmüş bu kadar az zırhına rağmen. Oha, Radvan en fazla kişi öldüren. <laughs> Oh, iyiymiş. 95'lik zırhlar geldi. Abi ben ölü zırhı kullanmıyorum ya. Yani sevmiyorum diyelim. Kötü geliyor. Oh, evet. Biraz tool. Evet. Biraz tamir şeyine ihtiyacımız var. Tamir kitine. Yoldan gidelim ya, yoldan ha. Başka bir saldırıyı kaldıramayabiliriz şu anda. O iki tane şey. 920. Güzel. Alınır. 900. Bu da alınır. Çok iyi. Sen burada bulunur muydun ya? Bak 3 level 2320'ye adam. Alayım mı? Ya şeyi sonra hallederiz desek. Olur biliyor musun? Seni alalım bak, iki tane de Galip ve şey var. Galip ve Malik'i alırız. 210'a Galip var. Galip Slow Galip. Evet. Kardeş olabilirler. Asgari El Salih. <laughs> Mutar. Bunlar sıfır altınlık, o yüzden alınır da. Herman alırsak alayım mı almayayım mı? <laughs> Evet. Yok, gerek yok. Tamam. Boşuna fazla para vermeye gerek yok. Şu görevi alalım ama 21 dakika olmuş diyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.